Muhterem kardeşlerim, yazılı duaların gücüne iman etmek Kur'ani midir, İslami midir? Yani duvarlara asmış olduğumuz yazılı du- duaların o binayı koruduğuna iman etmek, üzerimizde taşıdığımız yazılı duanın bizi koruduğuna iman etmek, arabamızda taşıdığımız yazılı duanın arabamızı koruduğuna iman etmek Kur'ani midir, İslami midir? Yoksa evrensel bir düşünce midir? Elbette ki Kur'ani ve İslami değildir, evrensel bir düşünce tarzıdır. Müslümanlar arabalarında, evlerinde ve bedenlerinde belki Kur'an ayeti, belki ebced hurufiyle yazılmış dualar taşırlar. Budistler, Hinduistler ve diğer yüzlerce, binlerce e, inanç birimleri de kendi iddiaları olan e, ve büyük gördüğü azizlerin bir heykelini, bir şeklini taşırlar veyahut da bir totem, e, totemin gücüne iman eder, onu taşırlar. Veyahut da Anadolu'da çok görürsünüz, birçok insan ahırlarının önüne koç başı aç, asar. Tıpkı ilkel kabilelerde olduğu gibi. İlkel kabilelerde ne yaparlar? Kendilerince kutsal saydıkları hayvanların tüylerini bedenlerinde taşırlar. Veya kapılarına asarlar onların bir parçasını. Dolayısıyla duanın kudretine iman etmek nedir? Kur'an'ı bir iddia değildir. Evrensel ve insani düşüncelere dayalı bir iddiadır. Zaten Kur'an ayetlerini Rabbim insan oğlu yaşasın, iman etsin ve hayatı ahlakını Kur'an'la bütünleştirmişsin diye göndermiştir. Adamların öyle iddiaları var ki akıl almaz hamasi iddialar. Allah'ın kudretini öylesine suistimal ediyorlar ki, öylesine istismar ediyorlar ki nasıl anlatıyor? Ben şahit oldum diyor. Beş katlı apartmanın en üst katında oturan insanın duvarlarına bir takım dua, duvarlarına bir takım dualar yazıyordu. Öyle bir zelzele oldu ki alt kattaki dört kat çöktü, o havada kaldı. Sonra da diyor ki olamaz mı? Allah elbette ki yapar. Bakınız burada insanlar kendi iddialarını Allah'ın kudretine dayandırarak insanlara inandırmak istiyorlar. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam zamanında Peygamber Efendimiz Kur'an ayetlerini insanlara okurken şirki kavramlardan kurtulsunlar ve iman ederek İslami akideleri yaşasınlar diye. Yoksa müşriklerin de totemleri vardı. Totem nedir? Ee, onun gücüne, kuvvetine iman ettiğim bir varlığı üzerinde taşımak veyahut da o hareketi yapmak. Onlar da ne yaparlardı? Yolculuğa çıkarken bereket tanrılarını yanlarında taşırlar ve ona vakit gelince ibadet ederlerdi. Dolayısıyla değil ki bir takım dualar, değil ki bir takım ebced hurufiyle yazılmış, çizilmiş işaretler, kardeşim her duvarına bir Kur'an assan, her duvarına bir Kur'an assan ve duvardaki Kur'an hep orada dursa, zelzele afetinde takdiri ilahi gerçekleşirken Allah asılı olan Kur'an'ın gücünü dinlemez. Zaten bizim ta ezelden beri belki baba annelerimizin astığı, gelin gelirken astığı Kur'anlar hala okunmamış, asılı aynı duvarda duruyor elli senedir. Birçok Müslümanın evinde bu böyledir. Bunu görüyoruz. Dolayısıyla Kur'an ne ölülere okunmak için gönderilmiştir ve ne de dünyevi afetlerden korunmak için gönderilmemiştir. Kur'an insani hayat nizamıdır. İlahi değerlere yönlen, ilahi değerlerin Allah'a yönlendirdiği insani hayat nizamıdır. Birisi başka bir şey anlatıyor. Öyle anlatıyor ki, efendim falancı yerde büyük deprem oldu. Bir de baktık ki duvarda cevşen asılı, o evde hiç kimseye bir şey olmamış. O zaman Ammeten Kahramanmaraş depreminde Ammeten gelen bir musibet insanların üzerine çüreklendi. Bu Allah'ın bir takdiri ve tecellisidir. Ancak orada gayrimüslim olan insanlardan da ölmeyen oldu. Öyle insanlar öldü ki beş vakit namazını camide kılıyorlar. Dolayısıyla kardeşlerim, böyle hamasi boş iddialarla Allah'ı kötü düşüncelerimize, kötü ufkumuza alet etmeyelim. Allah Azze ve Celle Kur'an'ı hayat nizamı olarak göndermiştir. Mümin yaşarsa Allah'ın yanında bir yüceliği olur, yaşarsa Allah'ın yanında değeri olur, cenneti kazanır.
Kur'an'ı yaşamazsa, Kur'an'ı okur ki okumazsa ve duvarda hep asılı olursa onunla bir putun farkı yoktur. Hepimiz biliyoruz ki Hinduistlerin her evinde bir put vardır, etrafında ateş çemberi vardır. Hepimiz biliyoruz ki müşriklerin evlerinde de putları vardı. Kabile putları vardı. Kavim putları vardı, aile putları vardı, evlerindeydi. Her aile kalkınca o putun önünde tazim eder, sonra ne yapardı? İşine aşına giderdi. Yani o da işini dürüst yap- yapmaya çalışırdı. Çünkü biliyordu ki Menat veya Uzza ona kızar. <coughs> İşte böylesine Kur'an'ı duvarda asarak bir şey kazanamazsın. Ne evine bereket gelir. O cübbelinin, falancının, filancının yazdığı dualar senin evine bereket getirmez. Allah senden alın terinin kazancını yemeni istiyor. Eğer Kur'an ayetlerini evden asarak kazadan beladan korunmak ve eve bereket gelmek mümkün olsaydı, Güney Afrika'daki bütün o Müslüman aileler, o aç kalan, açlıkta ölen, ölen ailelerin evlerinde Kur'an ayetleri asılı, sureler asılı, dualar asılı. Soruyorum, Gazze'de hangi evde as- asılı değil? Sen Gazze'deki o çile çeken Müslümandan daha mı iyi biliyorsun, daha mı iyi yaşıyorsun? Onlar niye acından birkaç gündür ölüyorlar? Çünkü zalim olan İsrail onların başlarına çöktü ve o şekilde onları dua da kurtaramaz. Zaten senin yaptığın dua kurtarsaydı çoktan kurtarırdı. Rabbim ülkemize ve İslam alemine güç versin. Ülkemizin gücünden gayrimüslimler ürksün, korksun ve İslam alemine dokunmasın. Bu bizim duamızdır. Değerli Müslüman kardeşim, artık kendine gel. Böyle boş ve saçma sapan işlerle meşgul olma. Allah'ın gücünü ve kudretini istismar etme, istimal etme, kendi kötü fikirlerine alet etme. El Fatiha.